Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Doktor Fahrettin Koca tarafından yapılan açıklamalarda ülkemizde normalleşmeye girmiş olsak dahi artış gösteren vakalarda, hastane doluluk oranlarında, yoğun bakım doluluk oranlarında artışların olduğu illerde mutasyonun yayılmasını engellemek amacıyla il bazında il ilçe hıfzıssıhha kurulları kararıyla karantina yasak işlemlerinin getirilebileceği duyurulmuştu. İl ilçe hıfzıssıhha kurulları kararıyla yapılan açıklamada bazı illerimize karantina işlemlerinin getirildiği duyurulmuş durumda. Kütahya, Tavşanlı ilçesi Derbent köyünde on gün boyunca. Çanakkale, Gelibolu ilçesi Değirmendüzü köyü, Çan ilçesi Yaykın köyünde on dört gün boyunca. Çorum, Sungurlu, Eşme köyü, Osmancık ilçesi İnal köyünde on gün boyunca. Ardahan, Göle ilçesi Olçu ve Karlıyazı köylerinde yedi gün boyunca. Diyarbakır, Ergani ilçesi Güneştepe köyünde on gün boyunca. Kars, Sarıkamış ilçesi Parmakdede Dere köyünde on gün boyunca. Karabük, Safranbolu ilçesi Örencik köyünde on dört gün boyunca. Osmaniye, Çardak köyünde on gün boyunca. Artvin, Murgul ilçesi Çimenli ve Ardınçlı köylerinde on gün boyunca. Karaman, Başyayla ilçesi Büyük Karapınar köyünde on gün boyunca. Adıyaman, Gölbaşı ilçesi Sevran köyünde on dört gün boyunca. Tokat, Karşıpınar ve Ayvalı köylerinde on dörder gün boyunca yasak ve karantina işlemlerinin uygulanacağı il ilçe ıssızlıklar kurulları ve il sağlık müdürlükleri kararıyla alındığı duyurularaktan yasaklara uymayanlar hakkında da gerekli işlemlerin yapılacağı ifade edilmiş durumda yapılan açıklamalara göre. Sizce bu şekilde ilçe bazında, köy bazında, mahalle bazında gelen yasaklarla ülkemizde artış gösteren mutasyonu engelleyebilir miyiz? Ya da daha farklı yasak ve tedbirlere şu anda ihtiyacımız var mı? Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.